Aracımız bitti arkadaşlar. Şu anda Vedat kardeşim montajını yapıyor. Vedat, acayip hızlısın kardeşim. Az önce söylediğin kelimeyi bir daha söyler misin?
Bizden hızlısı mezarda ha.
Evet, bizden hızlısı mezarda. Şu anda fanlarımız püfür püfür mükemmel bir şekilde üflüyor. Airbag sargımız takılı olmadığı için airbag'imiz yanması gayet normal. Bu araç klima arızasıyla gelmişti. Yukarıya aşağıya vermiyordu. Sadece cam kısmına veriyordu. Torpidomuzu söktük. Daha önceki videolarımızda var arkadaşlar. Biz yarın yaparız diye düşünürken içeride başka bir airbag tamiri yapıyordum. Vedat kardeşim iki arada bir derede bunu toplamış. Dedim bari bu kadar hızlı olmasının sonunda bir video çekelim. Ömerciğim el salla.
Cidalı'nın dediği gibi bilen bilir, bilmeyen çamur atar.
Evet, bilen bilir, bilmeyen çamur atar. Bizlere çamur atan çok ama iki yüzlü insanlar da çok arkadaşım, değil mi? Evet, bir selam yolla bakayım Vedat.
Herkese selamlar.
Arkadaşlar yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu aracımızı da tamamladık Allah'ın izniyle. Yüzümüz ak bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Ee, abimize hayırlı uğurlu olsun. Her türlü probleminde bizlere gelmesini bekliyoruz.